Kayserispor Sivasspor'u konuk ediyor. Bir tarafta Emre Küçük Hüseyin, diğer tarafta Serhan Yeni Aras, Bellingham, Hansen sağ kanadı gördü. Cafu ceza sahasına baktı. Theo Hernandez'in müdahalesi var. Ronaldo Nazario. Haaland'ın koşusu var. Bakalım oraya oynayacak mı? Ronaldo Nazario kendisi gidiyor sol kanattan. Yaptı ortasını, Erling Haaland indirdi. Alexia Putellas! Kayserispor 1-0 öne geçiyor. Busquets Sivasspor karşısında Alexia Putellas'la. Yine tehlikeli geldi. Kayserispor şimdi atak hazırlığında Busquets Sivasspor. Ronaldo Nazario yerde kaldı. Hakem faul dedi. Hemen kullanıyor Cafu. Ronaldinho sağ kanattan gelişiyor. Sivasspor atağı. Ceza sahasına baktı. Ronaldinho pas atacak arkadaşını arıyor. Jude Bellingham. Putellas pasını verdi. Mbappe vurdu, gol! Beraberlik golünü Mbappe atıyor. Busquets Sivasspor skora dengeyi getiriyor. Lucio uzun oynadı. Ona Badiye, Kylian Mbappe. Şimdi Ona Badiye sağ kanatta topla buluştu. Yaptı ortasını. Haaland indirdi, bir şut ve gol! Ronaldo Nazario! Kayserispor yine önde. Badiye uzun bir top geldi Hernandez'e. Kafayla Erling Haaland'a aktardı topu Hernandez. Yeniden topla buluşuyor Erling Haaland. Gullit araya girdi. Atak şansı tanımıyor Busquets Sivasspor Kayserispor'a. Kylian Mbappe. Bir pas denemesi Lucio'da kaldı. Hemen kazanıyor topu Kayserisporlu oyuncular. Haaland. Kevin De Bruyne çalımını attı. Kevin De Bruyne harika bir noktaya gönderdi topu. Ve iki farklı üstünlüğü yakalıyor Kayserispor Busquets Sivasspor karşısında. Theo Hernandez. Önünde kaldı top Theo Hernandez'in. Havadan oynadı. Kevin De Bruyne koşuyu yapıyor. Topu kontrol etti. Karşı karşıya Kevin De Bruyne. Sivasspor farkı 1'e indiriyor Kayserispor karşısında. Alexia Putellas sol kanatta topla buluşturdu Kylian Mbappe'yi. Rakibini karşısına aldı Mbappe. Dışarıya doğru Zidane'a aktardı topu. Ronaldo Nazario, Van Dijk müdahaleyi yaptı. Artık karşılaşmada son 10 dakika içerisindeyiz. Kylian Mbappe pasını attı. Erling Haaland müsait bir pozisyon olabilir. Haaland power shot fake'i geldi. Van Dijk müdahaleyi yapıyor. Atak devam edecek. Gullit, Bellingham, Zico, Mia Hamm şut açısı var. Mia Hamm vurdu ve gol!
Beraberliği yakalıyor yeniden Sivasspor. Erling Haaland son bir şans olabilir Sivasspor için ama top kaybı geldi. Kylian Mbappe Kayserispor atakta. Lionel Messi kendisi gidiyor. Lionel Messi ceza sahasına baktı. Dışarıya çıkarttı. Theo Hernandez. Ronaldinho ceza yayında pasını aktardı. Haaland vuruşunu yapamadı. Bir şans daha Van Dijk'a çarpan top. Messi topu oyun alanında tuttu. Atak devam ediyor. Orta geldi içeriye doğru. Van Dijk, Mbappe kazandı topu. Haaland! Kayserispor 4-3'e getiriyor durumu. Son dakika golü. Ne maç ama. İşte gol sevinci Norveçli oyuncunun. Ve 4-3'e geldi durum. Santra ile birlikte muhtemelen maçın son düdüğü de gelecek artık.